Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşırı güzel bir sorumuz. Bakın arkadaşlar, bu soruda bize E A X uzunluğu sorulmuş. Ben yukarı doğru on birim olacak şekilde bir uzunluk çizersem, bakın buna paralel, yani B A'ya paralel çiziyorum. Şurası on birim ve burada bir dikdörtgen oluşturuyorum arkadaşlar. Dikdörtgen oluşturduk. Şimdi buradan burası on. E burası da dikdörtgen oluşturduğum için yedi birim olur. Şimdi bir de D A çizeceğim. Bakın dikkatli izleyin. D A uzunluğu çiziyorum. D'den A'ya çizdiğim bu uzunluğu bulabiliriz. Nasıl buluruz arkadaşım? Bak yukarıdaki uzunluğum on, on dört daha şu uzunluğum arkadaşım toplam yirmi dört. E burası da yedi ise D A uzunluğum yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeninden yirmi beş olarak bulunur. Yani şurası yirmi beş birim. E hangi özel üçgen aklımıza geliyor? Bakın on beş, yirmi beş. üç, dört, beş üçgeninin beş katı aklıma geliyor. Dolayısıyla üçün beş katı, beşin beş katı, burası da dördün beş katı. Yani dört çarpı beş yirmi olarak bulunur. Yani on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgenden x, x'imiz yirmi olarak bulunur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.